Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ocak ayında iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında yeni yeni arkadaşlar maaş bordrolarını sizlere sunmaya başladık. İlk videoyla sizlerle birlikteyiz. Diğer iş kollarında da peyderpey Ocak ayında zamlı maaş bordrolarını sizlere sunacağız. Bilginiz olsun. İlk videoyla başlayalım. Bu on nolu iş kolunda yeni sisteme göre on dört Ocak'ta ödenecek net ücretler, bilginiz olsun. Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı on nolu iş kolunda çalışanların on beş Aralık on dört Ocak dönemi için alacakları net ücret, on dört günlük asgari ücret artışları da buna dahil iki bin yirmi iki yılı için. Bir yemek ücreti yirmi üç gün üzerinden hesaplanmıştır. Gün sayısı fazla olan günün net on lira yetmiş bir kuruş ilave edilebilir. Gün sayısı eksik olan günün net on lira yetmiş bir, yetmiş bir kuruş düşebilir. Engelli indirim olanlar bu rakamlardan yüksek alır. Engelli iki bin yirmi iki yılı engelli oranlarında videolaştırdık. Kanalda vardır. Biraz kanalı kurcalarsanız iki bin yirmi iki yılı ile ilgili abartısız sekizden fazla video yaptık. İnini cinini hepsini videolaştırdık arkadaşlar. Kanala biraz kurcalamanızı öneriyorum. yüz yirmi yedi lira on iki kuruş ücret olanlar on beş otuz bir Aralık arasını bu ücretten, bir on dört Ocak arasını yüz altmış altı lira seksen kuruş üstünden alacaklar. yüz altmış altı lira yetmiş iki kuruş ücreti olanlar on beş otuz bir Aralık arasını bu ücretten, bir on dört Ocak arasını yüz altmış altı lira seksen kuruştan alacaklar. A G İ kalktığı için bekar, evli, çocuklu ayrımı ortadan kalkmıştır. Bez kesintisi, bez kesintisi yapılmamıştır. iki bin yirmi iki Ocak ayında büyük ihtimal on üç günlük tediye ödemesi de yapılacaktır. Tediyeler genelde birinci tediyeler Ocak ayında, ikinci tediyeler Nisan ya da Mayıs ayında, üçüncü tedi-, tediyeler Temmuz ya da Ağustos ayında, dördüncü tediyeler de Aralık ayında ödenir arkadaşlar. Ocak ayında da tediye ödemeleri ödenecek. Bakın tediye hesabı ve mevcut günlük hesaba göre ekranda duruyor. Mevcut günlük ücret yüz yirmi yedi lira on iki kuruş, Büyükşehir dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira kırk iki kuruş, diğer iller dört bin yedi yüz otuz üç lira otuz dokuz kuruş alacak. iki bin yirmi iki Ocak ayında tediye bin beş yüz elli lira yirmi bir kuruş. Günlük mevcut günlük ücret yüz altmış lira yetmiş iki kuruş olanlar Büyükşehir'de beş bin iki yüz seksen altı lira yetmiş dokuz kuruş alacak. Diğer illerde beş bin yüz kırk bir lira yetmiş beş kuruş alacak. Tediye yine aynı şekilde bin beş yüz elli lira yirmi bir kuruş alacak. Tabii ki bunlar yüzde on beş vergi dilimine göre hesaplanmıştır. yüz seksen iki lira kırk iki kuruş Y M S'si mevcut günlük Y M S'si olan arkadaşlar Büyükşehir beş bin yedi yüz altı lira seksen beş kuruş. Diğer illerde beş bin beş yüz altmış bir lira seksen bir kuruş. iki bin yirmi iki Ocak tediyesi bin altı yüz doksan beş lira otuz sekiz kuruş.
Mevcut günlük ücret iki yüz beş lira. Büyükşehir'de alacakları ücret altı bin iki yüz yedi lira yirmi yedi kuruş. Diğer illerde altı bin altmış iki lira yirmi üç kuruş. Tediye ise iki bin yirmi iki Ocak tediyesi ise bin dokuz yüz beş lira yirmi üç kuruş, kuruş olacak. Bu hesaba göre yüzde on beş vergi diliminde mevcut yevmiyelere göre hesaplanmıştır bu hesap. Hemen bir dipnot verelim. Daha sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda, Adalet Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve diğer bakanlıklarda da Ocak ayının zamlı yevmiyelerini yakın zamanda sizlere videolaştıracağız. Bilginiz olsun. İlk video ile başladık. Kanala takip etmeyi unutmayınız. Özellikle de bildirim zilini açınız arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.